Logo, Bodro Plus 4.91 sürümüyle birlikte otomatik katılım BES entegrasyonlarında mail adresi format kontrolünün yapılması sağlanmıştır. Sicil kartı erişim bilgilerinde hatalı formatta girilen e-posta adreslerinde girilen e-posta adresi geçerli değildir şeklinde uyarı mesajı verdiği görülür. Ayrıca tahakkuk listesi, otomatik katılım, otomatik katılım tahsilat dosyası oluşturma filtresinde, tahsilat ya da sorgulama seçeneklerinde hata mesajı verdiği görülür. Görüldüğü gibi cep telefonu veya e-mail hatalı şeklinde bir uyarı mesajı alınır. Otomatik katılım BES entegrasyonlarında kişinin sicil kartı erişim bilgilerinde bulunan cep telefonu veya e-posta adresi bilgilerinden birisinin bulunması zorunludur. Bu bilgilerden birinin bulunmadığı veya eksik olduğu takdirde böyle bir hata mesajının verildiği görülür.